Yani İsmail komiserim işte oyuncu.
Heh, Çınar Bey iyisiniz değil mi?
İyiyim Emrah, iyiyim.
Bütün gece uyuyamadım. Ben çok panik oldum size ulaşamayınca.
Oluyor öyle şeyler böyle.
Emrah, sen Ceyda'ya niye haber verdin Emrah?
Yok Çınar Bey, ben çağırmadım. Ben geldiğimde buradaydı, o çıkarmış sizi.
O mu çıkarmış?
İki telefon çat çat çıkarmış.
Yani gerçekten bravo bize Emrah. Şu hale düştük ya bizi yazıklar olsun bize Emrah. Başka bir şey söylemiyorum. Neyse geliyor tamam.
Çınar, geçmiş olsun. Ajansın prestiji için yaptım. Teşekküre gerek yok.
Artık 10 yıl kafama kakarsın bunu Ceyda.
Hı, o kadar uzun çalışırız diyorsun yani. Ya oyuncu dediğin en fazla rol çalar seninki maşallah. Neydi o Hollywood'daki o kleptoman kadının adı neydi?
Michelle Pfeiffer?
Fiona Ryder.
Ha, Winona Ryder. Artık bizim Viyana'yı da ne yap et, sete yetiştir Çınar'cığım. Hadi kolay gelsin.
Nasıl? Nasıl? Rolü aldı mı yani Ceyda? Emrah, niye haber vermiyorsun bana? Emrah rolü almış.
Çınar Bey, ben de kafamı kaldı. Hem zaten ben yollamadım audition'ı yani. Kim yolladı anlamadım.
Kim yolladı acaba Emrah? Ha? Sence kim yolladı Emrah?
Çınar Bey siz mi?
Ha, bir düşün bakayım Emrah'cığım biraz. Sen daha Çınar beni tanıyamadın. Arzu bak şu an senin yerinde olmak isteyen binlerce oyuncu var. Sen farkındasın değil mi?
Ya bana ne, ben oyuncu değilim ki.
Arzucuğum lütfen saçmalama. Yönetmen seni istiyor bir kere. Yani bu rolü alacağız biz, öyle düşün.
Bilmiyorum.
Neyi bilmiyorsun? Bilmeyecek bir şey yok. Bak bu iş bu senin en bomba işi olacak. Öyle düşün bir kere. Ve sen o işte başrol olacaksın. Yani başrol olarak başlıyorsun piyasaya. Bu harika bir şey. Direkt şöhret olacaksın. Ha? Ne diyorsun? Arzu. Hadi gel bak çekelim şu audition'ı. Zamanımız da yok zaten. Yönetmen bizi bekliyor. Bu akşama kadar çekmemiz lazım.
Ya üstüme gelme.
Arzucuğum ben niye üstüne geleyim? Biz niye geldik şimdi? Bir de alışveriş mi yapacaksın?
Sana ne ya? Sana ne?
Arzu. Arzu bak vallahi fazla zamanımız yok. Yönetmen bekliyor. Şu audition'ı çekelim mi? Bak bu akşam son çekelim şu audition'ı hadi. Ha? Ne yapıyorsun sen?
Bir kleptoman ne hisseder şimdi anlayacağız.
Saçmalama, saçmalama. Şunu çıkartır mısın cebinden?
Ya sen öğrettin bana bunu.
Neyi öğrettim ben sana? Hırsızlık yapmayı mı öğrettim?
Ya metot oyunculuğunu karakter oyuncunun bir parçası işte.
Ya Arzucuğum tamam da benim söylediğim metot öyle bir metot değil Arzu. Şunları bir çıkartır mısın cebinden?
Ya çok heyecanlı.
İnsanlar Arzu alma onu.
Stanislavski. Eyvallah metot reis.
Arzucuğum onu sakın alma. Çıkartıyoruz bunları, güvenlik gelecek. Güvenlik görecek şimdi bizi. Lütfen şunları bir çıkartır mısın Arzu? Alma, daha fazla alma.
Bayan ne yapıyorsunuz siz?
Bayan değil kadın. Koş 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 koş.
Durun, kaçmayın, gelin buraya.
Çınar karakterin duygusunu buldum.
Kaçmayın, gelin buraya.
Ha, şimdi mi buldun? Bravo Arzucuğum. Tebrik ediyorum seni.
Çekelim hemen çekelim duygudayım.
Şu saçmalama, güvenlik geliyor peşimizden Arzu.
Ya girdim duyguya Çınar, çekelim hadi hazırım.
Ya çekelim mi diyorsun? Nasıl çekeceğiz ama burada şimdi çekecek yer yok ki.
Ya hadi çeksene.
Tamam, tamam dur şurada.
Çıkacaksın şimdi duygudan.
Tamam dur, dur şöyle. Dur şöyle sen. Dur. Dur.
Başla.
Neden mi hırsızlık yapıyorum? Çünkü kıskancım. Kıskançlık olmasa dünyada birçok şey olamazdı. Michael Jackson kıskanç olmasa fakir bir siyah olarak doğup zengin bir beyaz olarak ölemezdi mesela. Bir gün ablamla el ele bahçede koşturuyorduk. Koşarken düştük ve ağlamaya başladık. Annemle babam dışarı geldiler. Ablamı kaldırdılar ve beni yerde bıraktılar. İşte o gün esir aldı beni kıskançlık. Kıskandığım için çaldım. Evet, itiraf ediyorum. Ben çaldım. Hepsini ben çaldım.
Süper. Süper oldu. Süper oldu. Evet, bakın ya, memur bey yanlış bir şey oldu. Şimdi şöyle kendinizi yanlış anladınız bakın.
Ama bir dakika. Çınar.
Ben menajerim. O oyuncu.
Çınar.
Yani ya sanat Memur bey sanat için yaptık biz bunları gerçekten.
<laughs> Bir saniye. Çınar.
Çınar Bey iyisiniz değil mi?
İyiyim Emre'ciğim, iyiyim. Hı?
Çınar çok özür dilerim. Ben böyle olabileceğini hiç tahmin etmedim. Ne bileyim işe yarar diye düşündüm yani. Benim yüzümden her şey yapamadım yani. De oyunculuk kim ben kim ya?
Arzucuğum tamam tamam bak ağlama, gözlerin şişecek. Sonra sette ne yapacaksın?
Şaka.
Yönetmen seni çok beğenmiş, rol senin.
Çınar? Ya çok teşekkür ederim.
Arzucuğum tebrik ederim. Gerçekten ama ben baştan beri biliyordum. Yani seni gördüğüm o ilk an, odadan girdiğin ilk an dedim ki bu kızdan olur. Bu rolü alır dedim ve aldın. Tebrik ederim ama sete gideceğiz. Geç kalıyoruz hadi.
Bugün mü?
Evet, 2 saat sonra.
Ama ben hiç uyumadım. Uykum var.
Tamam sette uyursun.
Çok açım ben ya.
Tamam, sette yersin.
Tuvalete de gitmem lazım.
Tamam işte sette gidersin tuvalete.
Ya bir eve gideyim, bir duş alayım, bir soluklanayım.
Sette soluklanırsın Arzu. Hadi.
Bu şartlarda ben sete falan gelemem abi.
Aa, duydun mu Emrah'cığım bu şartlarda sete gelemezmiş.
Kıyamam, yazık Çınar Bey.
Şart falan yok Arzucuğum. Haftada 150 sayfa çekiyorlar hadi.
6 gün çalışacaksın, bazen günde 12 saat.
Bir gün rap olacak, o rap'in hangi gün olduğu belli olmayacak.
Her gün setin varmış gibi yaşayacaksın.
Evet, bazen senaryo gece 2'de gelir, sabah 8'de setin olur.
Bazen senaryo gelmez, yine setin olur.
Nasıl ya?
Yani Türk dizi piyasasına hoş geldin Arzu. Durum bu. Hadi, hadi geç kalıyoruz. Hadi hızlı oluyoruz Emrah. Bir su ver, bir şey yap. İçeriden yeni çıktım Emrah.
Hemen hemen hemen. Yine aldım. <laughs>
Ha. Ha, ver. Sağ ol.
Tamam.
Çok açım.
Tamam, başrol lahmacun söylemiş, yeriz sette hadi.
Ha iyi tamam, lahmacuna yetişiriz hadi.
Ben yemem.
Arzu, ben ajansa gidiyorum, tebrik ederim. <laughs> Görüşürüz. Mutlu oldum. Hadi dikkat et, tamam.
Emrah gel ben metroya atayım seni ajansa gidene kadar.
Tamam geldim. Arzu şunu yanına koyayım da.